Mohini'de 2009 Ocak ayında hizmet vermeye başladık ama Tırtıl Kids'in açılması için yaklaşık 2 yıllık bir ön çalışma süremiz oldu. Fikir olarak benim anne olmamla başladı her şey. Çocuklarımı çok kitap evine götürmeye hevesli bir anneydim. Fakat büyükler için yapılmış kitap evlerinde çocuklarıma sessiz ol derken onların heveslerinin kaçması endişesi, aslında oraya gelen diğer insanlara duyduğumuz saygı, o ikisinin bir arada olmadığını düşündüm. Yurt dışına gittiğim zaman çocuk kitap evleri gördüğüm zaman çok kıskançlık duyuyordum açıkçası. Bavulların içine böyle ne kadar doldurabilirsem kitap getiriyordum. 10 yıllık bir bankacılık deneyimim vardı. Bir de ortağım var, İngiliz bir ortağım. İkimiz bir araya geldik. Ciddi, kapsamlı bir kitap evi olsun. Hani açılmış olmak için değil, anne babalara referans noktası oluşturacak. Çocuklar kitap deyince, ödev deyince akıllarına gelen yer olma ilkesiyle, felsefesiyle açıldık. 0-14 yaş arası bütün çocukların hem okul referans kitapları hem de roman, hikaye türünde aradığı her türlü kitabı burada bulmaları mümkün. Hem annelerin hem çocukların buraya gelmekten mutlu olduğunu söyleyebiliriz. Fakat çalışan anneleri unutmadık. İstanbul'un trafik gerçeğini de unutmadık. Çok yakında web sitemiz açılacak. Web sitemizden de online olarak mağazamızda bulunan bütün kitapları anneler alabilecekler, satın alabilecekler. Ocak ayından itibaren Tırtıl Kids adresinde satışlarımız başlayacak. İlk deneyim serilerimiz hem İngilizce hem Türkçe olarak mağazamızda bulabilirsiniz, kitap evimizde. Burası da okuma köşemiz. Miniklere Türkçe ve İngilizce hikaye okuma saatleri düzenliyoruz. Hepinizi bekleriz.